Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte spor salonuna gideceğiz. Evet, yanlış duymadınız, spor salonuna gidip spor yapacağız. Abone olduysa, like'lar da atılıysa hemen başlıyorum. İlk öncelikle spor çantamın içine spor kıyafetlerimi koymayacağım. İlk öncelikle bu ayakkabıyı mı koysam, bu ayakkabıyı mı koysam? Bu ayakkabı yedek olarak kalsın. Ya da bu ayakkabı yedek olarak kalsın. Şu gözlüğü çıkartalım. Şöyle sportif böyle bir pantolonumuz var. Şöyle bir hırka. Şöyle rahat bir tişört tercih ettim. Bakalım başka giyebileceğim tarz bir şey var mı? Tamamdır. Ben yanıma ek olarak bu tişörtü aldım. Bunları giyeceğim. Kısacası. <clears throat> Şöyle. Şapkalık bir şey yok herhalde. Bunu da giyebilirim altıma. Bunu giyeceğim. Bunlar yedek kalacak. Tamamdır. Şimdi tabii ki de saçlarım. Saçlarım oynuyor. Saçlarım oynuyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Ha, yeni güncelleme de böyle bir şey çıkartmışlar. Hı. Yanıma suyumu ve havlumu koymayı ihmal etmemem gerekiyor. Şu çantayı çıkaralım ilk önce. Hı.
Şu çantayı çıkaralım. Küpeleri çıkarmaya gerek yok. Hadi bir çoraplarımı çıkaralım yeterli. Şöyle. Saçımızı da toplayalım. Yeni güncelleme güzelmiş. Saçım oynuyor. Bakalım bunda oynuyor mu? Bunda da oynuyor. Dışarısı biraz soğuk olabileceği için o yüzden üstüme bunu giydim. Acaba maske yapıp da mı çıksaydım? Bakım kremlerimi falan da sürüp de mi çıksaydım? Bence öyle yapayım. Burada. Şöyle yüzüme bunu sıkayım. Bu benim yüzümü çok güzel parlatıyor. Hı. Spor için çok heyecanlıyım. Bu arada neden Duru'yla video çekmiyorsun derseniz, Duru'yla neden video çekmiyorum? Nedeni şu, çünkü okula başladı. Okula gittiği için. O yüzden fazla Duru'yla da biz görüşemiyoruz. Bazen kalıyor okulda falan. O yüzden video çekemiyorum onunla. Arkadaşlar bu da ellerimi çok güzel yapıyor. Çok parlak yapıyor. Bu da benim yüzümün yumuşamasını sağlıyor. Ve çok hoş bir şey. Şu kremi de sürelim. Bu sefer bunu süreceğim. Benim dudaklarım bazen çatlıyor da onun için sürüyorum. Çok geç kaldım, çok geç kaldım. Eyvah eyvah. Güneş kremi de sürdüm mü? Tam olacak.
Güneş kremlik bir şey yok ama. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, geldik. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Benim dolabım nerede? Siz kimsiniz? Ben tam olarak tanıyamadım da. He, ben Derya'yım. Derya Korkmaz. Derya Hanım. Sondan ikinci dolap sizin dolabınız. Teşekkürler, rica ederim. Burası herhalde. Evet, burası. Şu üstümdekini çıkartayım. Kızarlar bir de şimdi. Her ihtimale karşı bir su içeceğim. Geniş yapalım. Ay, ben buraya gitmem. Burası çok yorucu. Hı. Evet, şimdi bisikletlerinize kapanın ve sürmeye başlayın. Şimdi biraz hızlanıyoruz. Çok fit olmamız gerekiyor. Çok da güçlü olmamız gerekiyor. Evet, şimdi diğer odaya geçebilirsin. Ya.
Hoş geldin Derya. Al bakalım bunu.